Bip bip bip. Ay, sabah mı olmuş? Öf, neyse kalkayım bari artık. Kızlara bakayım. Ay, onlar da hiçbiri uyanmamış ki. Öf, neyse. Ben de kahvaltı yapayım. Buzdolabında neler var? Hmm, hiçbir şey yok. Peki. Ama şunu yapabiliriz belki. Ay, biraz yanlış işler yaptık sanki. Neyse bir pişirelim, belki güzel olur. Evet, alalım. Evet. Ay, bu ne ya? Su içmeyi unutuyordum neredeyse. Kızlar yıkarlar. Kızlar yine tavuklarını burada mı unutmuşlar? Çöpe atalım. Şimdi elimizi yıkayalım. Hmm. Şimdi bir dişimizi fırçalayalım. Şöyle diş fırçamızı alalım. Diş macunu sıkalım ve fırçala fırçala fırçala. Püh püh. Fırçala fırçala. Tamam. Şimdi kızları uyandırma vakti geldi galiba. Yavaşça gidelim. Alarmı alalım. Ve şimdi bir, iki, üç. Bip bip. Bip bip. Bip bip. Bip bip. Bip bip. Bip bip. Bip. Ay, ne oluyor? Nasıl uyandırdım ama? Of, çok korktuk. Şimdi bugün okul var mıydı acaba? Ee, yoktu galiba. Galiba yoktu. Şu, şu şeyi de ben de bir koyayım. Hı, koydum. Ha kızlar, şimdi hatırladım. Bugün otuz Ağustos okul var ama ee, bugün bir ders işleyeceğiz. Tamamdır. Tamam. Ee, şimdi serbest giyineceğiz. Ama kıyafetlerimiz neredeydi bizim? Sizde miydi, bende miydi? Sendeydi galiba. Sendeydi. Of, tamam, ben bir bakayım mı? Bak bence, bak bak. Şu alarm zaten bizi çok korkuttu. Şu anda konuşamıyoruz bile. Tamam tamam. Ne yapacaktım ben? E, kıyafetlere bakacaktım. Tamam. Öf, siz de kahvaltı yapın. Duyuyoruz duyuyoruz. Ah, şöyle. Neler varmış buzdolabında?
Spagetti varmış. Şöyle yapalım. Ocağı çalıştıralım. Biraz olsun. Bir de biraz barbekü sos katalım. Çok güzel oldu. Şöyle tamam, bence oldu. Alalım. Hmm. Çok güzel oldu. Şimdi ay sana vermeyi unuttum. Boş ver ya, bir şey olmaz. Ee, kızlar yemeğinizi yediniz mi? Yedik yedik. Hadi üstünüzü giyin. Kıyafetlerinizi seçin şuradan. Tamam. Şöyle bakın. Ee, bakalım. Bu benim de. Şöyle önüme koyayım. Sonra bu senin de. Bu da seninki neredeydi? Benimki hatırlamıyorum. Dur, seninkini buldum. Tamam. Hı, şimdi sizin kıyafetleri oraya koyun siz. Hı. Hadi biz giyiniyoruz. Sen de giyin. Tamam tamam, ben de giyinirim. Şu dolabı kapatayım. Hı. Giydim. Şimdi şunları da koyayım. Kızlara bir bakayım. Kızlar giyindiniz mi? Yok, daha giyinemedik. Ama yani kız korkudan artık ya şey hareket bile edemiyor. Evet, edemiyorum. Daha demin hareket ettin ama. Of, kızlar hadi giyinin artık. Şöyle çantama bakayım. Hatırladım, bugün okula çanta bile getirmiyoruz. Hadi gel biz de giyelim. Ee, bu senin. Tamam. Bu da senin. Yani benim. Bir şey diyeceğim. Biz neden serbest giyindik? E bugün okulda serbestti. Hmm, anladım. Hadi gidelim mi o zaman? Bir dakika, şu radyoyu durduralım. Işıkları falan filan da kapatalım. Tak tak. Kapanmadı. Tak. Kapandı. Şu mutfağınkini kapatalım. Ben kapatacağım. Kapat. Tık. Tık. Evet, kapandı. Bunu da ben kapatayım. Neredeydi? Şuradaydı. Tık. Tamam, bu da kapandı. Şimdi bence gidebiliriz. Hadi bakalım o zaman. Bir, iki, üç. Gidelim. Neden gitmiyoruz? Ya eşyalar toplu değil. Neyse gidelim gidelim hadi. Gidiyoruz. Hadi bakalım. La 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 la. Kızlar bir şey diyeceğim. Geldik de öğretmen nerede? Bilmiyorum. Tamam, zaten sana sormadık, merak etme. Ben de bilmiyorum ki. Okey. Hadi biraz bekleyelim bari.
Merhaba öğretmenim. Şimdi e, bu ders boş, boş geçecek ama hepiniz kitap okuyacaksınız. Ya. Hadi, hadi, hadi. Ben de şurada oturayım. Ah, peki. Biz de bunları okuyalım gel. Yazdıklarımızı. Olur kanka. Tamam. Of, çok sıkıldım ya. Şunları bırakalım bir. Evet, ben de bırakıyorum zaten. Ben de. Öğretmenim neden çıkı zili çaldı? Çocuklar çünkü bugün otuz Ağustos olduğu için e, dersler sadece bir ders. Çok teşekkürler öğretmenim. Hadi şimdi eşyanızı toplayın çıkın. Öğretmenim zaten bir şey getirmedik. O zaman çıkın. Of, tamam. Hadi ben çıkıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. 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 Kızlar hadi öğretmen de birazdan gider. Siz benim arkamdan mı konuştunuz? Hayır. Öyle olsun. Hadi ben de gidiyorum. Siz de birazdan çıkın. Tamam öğretmenim. Kabak harbiden öyle olmuştu. Uf, neyse artık anlatmaktan sıkıldım şu dedikoduyu. Gel gidelim artık. <gasps> Akşam olmuş. Ne? Akşam mı olmuş? Ne? Ama bence hepimiz demeyelim. Peki. Hadi gel okuldan çıkalım. Birazdan kapanır okul. Kilitlenmiş kapı. Kapı kilitlenmiş. Bir de ben açmaya çalışayım. Olmuyor. Bir de ben açacağım. Olmuyor. Nurcan abla. Nurcan abla. Duymuyor. Ne yapacağız o zaman? Bilmiyorum. Hmm. O zaman beklemek zorundayız çocuklar sabaha kadar. Ama ben yapamam öyle bir şey ya. Yaparsın. Yaparsın bence de. Ama nerede yapacağız? Aslında doğru söyledin. Hmm, bu da doğru. O zaman e, sıralarda yatarız. Hep sıralarda yatmak istemişizdir. Doğru söylüyorsun. Dolaplarımızda bir şey var mı? Yiyecek falan filan. Yok.
Neyse ben bir tuvalete gireceğim. Hadi giy, ben de sonra giyeceğim. Tamam. Evet, şöyle sifonu da çekeyim. Yıkayayım elimi. Evet, yıkadım elimi. Şimdi hadi. Ben giymedim daha ya. Hadi gir sen de. Bir şeyde bekliyoruz. Kantinde bekliyoruz. Tamam. Hadi gel biz de kantine gidelim. Hatta beklesek mi ya? Hadi bekleyelim. Oh tamam. Şey sifonu da yıkayayım. Elimi de yıkayayım. Geldim. Evet şimdi hadi gidelim hep beraber. Evet gideyim. Kantinde hiçbir şey yok. Olamaz. Aç kaldık. Hiç mi bir şey yok ya dışarıda? Hiç. Of. Gel bari resim çizelim. Ben çizeceğim. Hadi çiz. Mor. Böyle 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 böyle. Sonra mavi alacağım. Böyle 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 böyle. Sonra pembe. Böyle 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 böyle. Sonra bunları tam ortasına yapıştıracağım. Sonra bunları şimdi... Ah! Silinmiyor. Olamaz. Silgi bozulmuş olmalı. Öğretmen bizi öldürür. Hmm. O zaman bence yavaş yavaşça buradan kaybolalım. Evet. Yani Nurcan abla tekrardan sesimizi duyuyor mu bir bakalım. Evet evet. Nurcan abla. Nurcan abla. Duymuyor, bir de sen de ne? Nurcan abla. Nurcan abla. Yok sen de değil. Kızım ben de dedim, beni dışladınız ya. Yok yok dışlamadık. Nurcan abla. Of duymuyor. Neyse hadi gelin ben sıra ben sıralara gidiyorum artık. Aç kaldık zaten. Evet. Ama ben bu sefer tek kaldım. Sen öğretmenler sırasına oturmak istiyordun. Evet. Hmm. Hadi hep beraber uyuyalım. Hmm. Olamaz. Sabah olmuş. Çocuklar çabuk olun. Sabah olmuş. Ne? Çabuk çabuk öğretmen gelmeden gidelim.
Nurcan abla. Çocuklar sizin burada ne işiniz var? Ee, şey... Ben anlatayım. Ee, şey ya da sen anlat, sen anlat. Ben anlatayım. Yok, siz anlatın. Çocuklar artık birisi anlatacak mı? Öğretmenim. Ay pardon Nurcan, yani Nurcan abla. Gel şuraya. Biz de gelelim, gelin. Anlatıyorum. Şimdi Nurcan abla. Şöyle oldu. Selin, Selin, efendim. Siz, siz arkadan kaçın, ben de kapıyı kilitleyip geleceğim. Tamam. Gel. Evet, nasıl oldu? İşte bak şöyle oldu. Bir anda bir tane öğretmen geldi. Kaçın! Kilitle, kilitle, kilitle. Kilitledik. Ya kızlar, hayır. Hayır. Ah, okuldan kovulacaksınız, size söyleyeyim. Evet, duyamıyoruz. Ay, çabuk kaçalım çocuklar. Olamaz. Yine Nurcan ablaya yakalandık. Hayır. Ah. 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 Vay canına. Rüya mıydı? Kızlar. Onlar da uyuyor. Galiba bunların hepsi rüyaydı. Çok şükür rüyaymış. Nurcan abla yakalanmıştık ve okulda kalmıştık. Neyse bir tarihe bakayım bugün. otuz bir Ağustos olması lazımdı.
Otuz bir Ağustos.
Yani nerede benim telefonum? Şuradaydı. Alayım şöyle. Ne? otuz Ağustos mu? Olamaz.